Merhaba sevgili dostlar, Aslanın İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Galatasaray Juventus maç sonrası beraber olacağız. Öncelikle maç hakkında bilgi e, dahilinde sizlerle konuşacağız ve e, beş ikilik bir galibiyet, bunun e, artıları eksileriyle değerlendireceğiz. Öncelikle abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abonelikleriniz bizim için çok önemli. Bu kanalı hep beraber büyütmemiz lazım. E, öncelikle E, bol gollü bir maç bekliyordum. Gerçekten hani bunu e, önceki videomda söyledim. E, önceki videomun söylediklerimin çoğu çıktı. E, ilk golü erken bulmamız, Juventus'un gelmesi, e, kontra atakları, e, kompakt bir takım oldukları e, ve hani bize bazı konularda sıkıntı yaşatacaklar. Özellikle McKennie ve Locatelli e, yönünden. E, bayağı sıkıntı yaşadık bir ilk yarı on beş dakika Galatasaray'ın baskısı vardı. Tabii ev sahibi e, olayı olarak. E, golü de bulduk. Sara'nın güzel golüyle. E, gerçekten güzel bir gol bulduk. E, sonra e, maçın devamında e, Galatasaray bir afalladı. Hatta yani golün tekrarını izlerken ilk golü yedik. E, yani defans oyuncularının, yani bek oyuncularının ceza sahasına gireceği e, dünden belliydi Juventus'un. E, giren e, sağ bek orta açtı, sol bek içeri girdi. Orta saha e, Koopmeiners düşen topa, Uğurcan'ın kurtardığı topa vurdu, golü attı yani. Zaten top önüne düştü. Uğurcan'ın çok fazla yapacağı bir şey yoktu. Bir toparlanıyor gibi olduk. Topu ayağımızdayken e, Yunus'un e, bence ilk yarıda en kötü oyuncumuz Yunus'tu. Onun dışında herkes mükemmel top oynadı. Yunus'un e, kaybettiği bir topta kontra atakta McKennie yine yaptı yapacağını, ara pasını, ara zehirini bir saldı. iki bir oldu. Dedim herhalde maç gidiyor yani. Gerçekten e, ben gibi bir sürü e, insan böyle zannetmiştir. Ama s-, e, ikinci yarı başlarken Galatasaray topu ayağında tuttu. Pasları doğru yaptı. Biraz Yunus'un üzerinden gitme denklemindense Noah Lang ve Barış'ın üzerinden gitme e, eylemine girdi. Ve bunları, bu doğru opsiyonları kullanınca Galatasaray üç iki öne geçti. Çok güzel goller. Noah Lang'ın e, golü Barış'ın sayesinde, e, Sara'nın e, serbest vuruştan yaptığı ortaya da e, yani Davinson vurdu. üç iki geçtik öne. E, Barış Alper sağ kanadı felç etti. Öncelikle Cambiasso'yu, sonra e, Avar mıydı? Avar mıydı? Onu e, attıktan sonra zaten Galatasaray rahatladı artık, on kişi dört iki, beş iki böyle maç bitti. E, Okan Hoca maça güzel hazırlanmış. Yani dediğim gibi ilk on beş dakikadan sonra bir otuz dakika bocalama e, süremiz oldu. Hadi e, iki üç dakikada uzatma vardı, otuz üç dakika.
Bu bocalamayı devre arasında konuşup iyi atlatmış oyuncular. Neyi yanlış yaptıklarını anlamışlar. Okan Hoca anlatmış herhalde onları. İkinci yarı tamamıyla Galatasaray'ın kontrolünde. Tamamıyla pas yüzdesi, o top yüzdesi, baskı, pres, bunlar gerçekten mükemmeldi. Okan Hoca e, ikinci yarı anlatmış oyuncu. Oyuncular sistemi doğru oynadılar. E, pozisyon vermedik doğru düzgün. Birkaç tane korner morler var. Onlar da olacak yani. Juventus'a karşı oynuyorsun yani. Kime karşı oynuyorsun? E, rakibin oyuncuları e, biraz etkisizdi. Özellikle hani e, McKennie ve e, Koopmeiners, bir de e, Cambiaso geliyordu. Bir de e, Portekizli neydi ya? Francisco Conceição. Conceição tarafından hani geliyordu. Kenan maçta yoktu bence. Kenan gelmeyi e, unutmuş. <laughs> E, kötü günündeydi. Bizim için de iyi oldu Kenan'ın kötü gününde olması. Bir iki denedi ama yapamadı. E, biraz da sakattı sanki. Toptan kaçıyordu. Öyle bir şeyler vardı. Zaten sakatlanan Bremer de oldu. Gatti girdi. E, Juventus yenildi beş iki. E, gerçekten e, Galatasaray için tarihi bir galibiyet. E, iki binden beridir Juventus, yani yirmi birinci yüzyıl dediğimiz bir süreçte Juventus beş tane gol yememiş Şampiyonlar Ligi'nde. E, Galatasaray bunun atması çok güzel oldu. üç farklı bir galibiyet üstünlüğümüz var. Juventus'un bizi yenmesi için içeride dört atması lazım. E, bu da zor yani, gerçekten zor ki Lemina'nın döneceği bir denklemde bu orta saha, bu Juventus'un orta sahasına karşı Galatasaray daha çok üstünlük sağlayacaktır. Daha sertleşecektir. E, sertlikten e, bahsederken Galatasaray yıllardır fizik gücü olan oyunculara yatırım yaptı ve bugün tamamıyla bunun faydalarını gördü. Galatasaray önceki senelerde işte A Z Alkmaar maçı, Sparta Prag maçında yaptığı sıkıntıları yaşamadı. E, eksiği de yoktu. Kadrosu tamamdı. E, Noah Lang'la Barış'la başlaması çok iyi olmuş. Şalay'ın yerini oynamamasıyla biraz Yunus'tan dolayı sıkıntı yaşadık. O, özellikle Barış, Noah Lang, e, Torreira gerçekten mükemmel top oynadılar. Yani ben çok beğendim. on üzerinden on üçüne de. E, Osimhen on üzerinden on bir. Yaptığı pres, e, ettiği katkı, yani burada üç forvet sayarsın dünya üzerinde. Dersin ki yani acaba Osimhen mi bir, Haaland mı bir, Mbappe mi bir? Osimhen gol atamıyor belki, çok kaçırıyor ama çok da attırtıyor yani, öyle söyleyeyim. Eğer bir pozisyonda asisti olmasa bile o topa bir etkileşim oluyor Osimhen'in. İki asist yaptı bugün. Barış da mükemmel oynadı. Barış yani öyle böyle değil yani. Sağ kanadı felç etti. E, Juventus'un sol kanadı. Özellikle hani e, fizik gücüne karşı İtalyanların fizik gücüyle önem e, biliriz. Hani onlar e, fizik gücüyle e, ortaya çıkan bir takımdır. Daha doğrusu takımlar bütünüdür. Ama bugün Galatasaray fizik gücüyle e, Juventus'u ezdi. Tamam gençler var, eksikleri var, forvetleri yok, top oynayamıyorlar ama E, Galatasaray'da e, bayağı iyi oynadı. Gerçekten hani Eyüp maçının ikinci yarısı mı Galatasaray Juventus maçının ikinci yarısı, Galatasaray Juventus'un ikinci yarısı daha iyiydi. E, o da on kişiydi, bu da on kişi. Şimdi e, Konya maçı var. Konya maçından önce böyle bir galibiyetin olması, lige güzel dönmesi e, iyi oldu. Oyuncular e, teker teker gerçekten mükemmel performans gösterdiler dediğim gibi Okan Hoca'yla dahil. E, Juventus'un ikinci maçına da gidip kazanıp artık e, Tottenham'ın, Liverpool'un kim geliyorsa onu bekleyeceğiz. Allah'ın izniyle e, Şampiyonlar Ligi'ne ilerlememiz lazım ve ilerleyeceğiz de. Bu takım bir bütündür. Bakalım. E, gerçekten uyum sağlıyorlar. Özellikle Noah Lang da takıma uyum sağlıyor. Ve takım içinde e, bir bütünlük olması bizi çok mutlu ediyor. E, İnşallah ikinci Juventus maçını da kazanırız. E, Konya maçını da kazanırız. E, ligde fikstürü kötüye giriyor. Galatasaray kötü fikstüre giriyor. Ağır fikstüre giriyor diyen arkadaşların ağzına da lafı tıkarız. E, Konya maçı öncesi sizlerle görüşmek üzere. Galatasaray'la kalın. Sarı kırmızıyla kalın.